Peygamber Efendimiz erkeklere hitaben bir kimse hanımına buğz etmesin, kin tutmasın. Onda hoşlanmadığı huylar varsa ona mukabil memnun olacağı huylar da vardır. Abi vardır vardır. Sen evlenmeden önce bu kişide birçok hoşlandığın huyları görerek evlendiğin için, yani elli tane güzel huyunu görerek evlendiğin için evlendikten sonra sevmediğin beş tane huyu çıkarsa kırk beş beşe galiptir. Oraya odaklansan, buraya odaklanarak olaya bakmaya çalış. Buradaki güzelliklerle kendini motive et. Orayı da tamir etmeye çalış. Ama, ama abi buradaki mevzu ne biliyor musun? Biz evliliği her zaman mutluluk üzerine kurguladığımız için çuvallıyoruz. Evlilik, hazır ol, bir musibettir. Evlilik bir sınavdır. Evlilik bir imtihandır. Evlilik mutlu da olmaktır. Ama bunlar da vardır. Üniversite hayatın boyunca mutlu olduğun, imtihanlı olduğun, sıkıntılı yaşadığın anlar olduğu gibi. Doğru mu? İş hayatında yaşadığın gibi. Arkadaş ortamında bunları yaşadığın gibi. Evlilik hayatında da yaşarsın. Neden imtihan kısmını evliliğin içinden çıkarıyorsun? Orası da ayrı bir müessese. Demek ki imtihan oradan hariç değil. Sınav oradan hariç değil. İmtihanın babası orada. Evlilik meselesinde bir imtihan yaşanınca nasıl olur ya, oraya konduramıyorsun. Yani o pırlantanın kirlenmesine izin veremiyorsun. Nasıl olur, ben böyle bir şey beklemiyordum, etmiyordum. Ya böyle kurguladığın için bu durumda sen afallıyorsun. En başta bu meseleyi bilerek bir hayat sürsen o zaman ha zaten çok normal. Burası da hayatın içinden bir kare. Bunları da zaten yaşayacağım. Ha bizim buradaki davranışlarımız nasıl olması lazım? Abi bir kere bir kere e, kadere iman eden elemden emin olur. Burada aa ne yapayım kader diye teslim meselesine çekiliyor ya, bak öyle de değil. Evet biz kadere teslim olacağız. Artık iradeden çıkmış bu olay kader olmuş. Başlamadan önce iraden konuşuyordu ama şimdi evlendin ya bilmiyordun. Yani dini yönü de çok iyiydi. Zıvanadan çıkmış adam ya. Kadın da aynı şekilde kader dedin ve yelkenleri salmadın abi. Buradaki senin mücadelen, çalıştığının karşılığı vardır ya. Senin bir mücadelen olacak. Ne olacak mesela? Ne yapabilirsin? Evlilik içindeki sıkıntıyı musibetli bir ibadet olarak görmek gerekiyor. Mesela namaz müsbet bir ibadettir. Oruç tutmak, zekat vermek ama bir de menfi olanlar var. Musibetli ibadetler. Mesela hastalık anındaki sabrın. Doğru mu? Musibetli haller, başına bir dert geldiğinde, ruhun daraldığında nasıl ki o yöndeki Allah'a yakarışın farklı oluyor. Daha şuurlu bir ibadet geliyor ya sana. Ha, evlilikte de bu gibi halleri musibetli bir ibadet olarak gör. Buradaki kazancın çok büyük. Birinci olarak böyle bak. İkincisi, olayı çözmeye çalış. Yani Olayı çözmeye çalışırken de ya gidip de böyle işin ehli olmayanlara derdini anlatma. Hemen böyle annene, babana ve çok yakın dostuna gidip şikayet etme. Neden bunu söylüyorum? Çünkü annem baban yani duygusallık olarak senin yanında bu olaya bakacaklar. Senin tarafından olaya bakacaklar. Muhakeme etmek çok zor olabilir. Herkes aynı idraki taşımayabilir. Arkadaşına özellikle gidip dert yandığın zaman arkadaşın tamamen senin cephenden bakabilir ve seni yanlış yere yönlendirebilir. Allah korusun. Bir uzvumuz hastalansa buna imtihan diyoruz ya. Evliliğe de bunu söyleyeceksin. Bu da bir imtihan. Buradan da bir imtihan yaşıyorum diyeceksin ve karşı tarafın derdini dinlemek, empati kurmak. Mesela tartışmalar büyük bir nimettir aslında. Hiç böyle bakmıyoruz. Bakın çok ana kaideler üzerinden konuşmayacağım. Farklı şeyler biraz söyleyelim. İki kişi evlilikte tartışma olduğu zaman kendi nefislerini, kendi enelerini temize çıkarma yolunda yaparlarsa bu tartışmayı biter. Çok sıkıntı olur. Herkes kendini savunur. Kendi haklılığını söylemeye başlarsa biter. Burada tartışma olduğu zaman kadın ve erkek arasında kadın da dinlemesini bilirse, erkek de dinlemesini bilirse erkek şunu söyleyecek. Ha demek ki benim eşim bunlardan bunlardan hoşlanmıyormuş. Önlemimi almam lazım. Bir daha bunu yapmayayım. Bak gördün mü? Kadın da erkeğin şikayetlerini duyunca evet ya benim eşim bunlardan demek ki hoşlanmıyor. Onun istemediği şeyleri yapmayayım veya dikkat edeyim, tolere edeyim diye olayı biraz yumuşatarak baksalar o zaman olay daha farklı olacak. Yani o hal çok büyük sıkıntıdan aşağıya doğru inmeye başlayacak.